Selim Hocam.
Gece için çok güzel bir buluşma noktası seçmişsiniz. Üniversite yıllarımı hatırlattınız bana.
Ya kusura bakmayın. Ben bugün okulda sizi bulamayınca...
Yok canım, ne kusuru. Öğleden sonra dersim yoktu, erken çıktım öyle.
Açıkçası ben konuşmak için yarını bekleyemedim. Önemli bir konu var.
Ne oldu? Nedir önemli konu?
Oturalım isterseniz. Size göstermek istediğim bir şey var. Ziya Hoca'nın okulla ilgili yazdığı şikayet dilekçesi.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne. Ben Gerçek Koleji'nde edebiyat öğretmeni Ziya Demir, bu dilekçeyi yazma amacım görev yaptığım okulda süregelen zorbalıklara karşı yönetimin takındığı duyarsız tutum. Her gün öğrencilerin birbirlerine yaptığı zorbalığa şahit oluyorum. Çoğu zaman bu zorbalıkları engellemekte çaresiz kalıyorum. Durumu okul yönetimine aktardığımda ciddiye alınmadım. Hatta okulumuzun müdürünün olayların üstünü kapatmak için çaba harcadığını fark ettim. Oo. Bir eğitimci olarak bu duruma daha fazla seyirci kalmak istemiyorum. Görevimden ayrılmayı düşündüm. Fakat zor durumdaki öğrencilerimi yalnız bırakmak istemiyorum. Sizden bu durum ve aşağıda ismi geçen öğrenciler hakkında gerekli araştırmanın yapılmasını ivedilikle arz ederim. Vay vay vay. Bunu bana getirdiniz çünkü
Çünkü sizden başka okulda kime güvenebilirim bilemedim. Dilekçede adı geçen isimlerden biri de...
Melisa, babası da okulun sahibi.
Babacığım ya. Saçımda tuhaf bir koku var mı?
Mis gibi kokuyor prenses. Melisa'cığım oynama bak, yara yapmışsın. Yeter artık.
Melisacığım bir sorun mu var? Neden bu kadar gerginsin?
Yok bir şey.
Bak eğer kendini iyi hissetmiyorsan Serdar Bey'den randevu alalım. Ne zamandan beri gitmedin terapiye?
Olur tabii babacığım ya. Olur olur alalım. Ben her zamanki gibi onunla konuşur kendi problemlerimi kendim çözerim. Sen hiç canını sıkma.